Devam ediyorum. Şimdi tekrarlı permütasyondayız. Akarsular kelimesinde harfler anlamlı ya da anlamsız kaç farklı şekilde kelime yazılabilir diyerekten sana böyle harflerin aynı sayıların olduğu, aynı harflerin olduğu sorular sorarsa tekrarlı permütasyon. Tamam. Tekrarlı. Tekrar permütasyonu ne yapıyorsun biliyor musun? A şıkkı için hemen konuşuyoruz. Toplam kaç harfli bu adam? 9 harfli. N faktöriyel dediğimiz zaman toplam elemanı tepeye yazıyoruz. Aşağıya da tekrar eden harfleri yazıyorsun ya da tekrar eden sayıları yazıyorsun. Tekrar eden harfler kaç tane? A var. 1, 2, 3 tane. Şuraya A yazıyoruz. Tamam. Şimdilik yazıyorum. R var 2 tane. Başka aynı olan adam var mı? Yok. Kalıyorsun. Bir faktöriyel yazmana gerek yok. Çünkü cevap zaten 1'dir. Diğerlerinin hepsini bir faktöriyel şeklinde de gösterebilir. Ama genelde göstermez. 9 faktöriyel bölü, yani bütün sayıların, bütün harflerin sayısı kadar, yani bütün eleman sayısı bölü faktöriyel bölü tekrar eden harf ya da tekrar eden sayılar. Tamam. 3 tane A olduğu için 3, 2 tane R olduğu için 2. Bu kadar. B'ye geldim. R ile başlıyormuş, K ile bitiyormuş. Aralarına hangi adamlar gelecek? 3 tane A var. Bak R ile K'nın bir tanesini sildim. Sildim. 3 tane A var. S var. U var. L var. Ve bir tane de R var. Doğru mu? Burası kaç yaptı? 7, 9 tane. Şimdi R ile K'yı işin içine alamam. Çünkü bu benim şartım. R ile başlayıp K ile bitecek demiş. Bu bitti. Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kısım burası. Kaç harften oluşuyor toplam? 7 harften oluşuyor. Bölü. Tekrar eden kim? 3 tane A. Başka var mı tekrar eden? Yok. O yüzden diğerlerini de bir faktöriyel diye yazmıyorum. Böyle bırakıyorum. Anlaştık mı? Çok eğlencelidir ama bazen de tabii ki de kasabilir. Geldim. Sayısının rakamları kullanarak 8 basamaklı kaç farklı sayı elde edilebilir? Hemen arkadaşlar dikkat ediyorsun. 0 başa gelirse bu adam 8 basamaklı bir sayı olmaz. Demek ki ne yapacaksın biliyor musun? Burada tüm durumdan sıfırın başa gelme durumunu çıkaracağım. Ki bütün sayılarımın hepsi 8 basamaklı olabilsin. Bunların sayısını bulacağım. Anlaştık mı? Tüm durum nedir? Tüm durum şu. 8 tane sayın var. Faktöriyel bölü. Tekrar edenler kim? 3 tane 3 yani 3 faktöriyel. 2 tane 0 yani 2 faktöriyel ve 2 tane 5.
2 faktöriyel. Tamam. Eksi sıfırın başa gelme durumunu şuraya inceliyorum. Sıfırın başa gelme durumunu. Sıfır başa geldi. Şurada da sayıların olacak. Bir tane sıfırını kullandım, doğru mu? Buraya hangi sayılar gelebilir? 0, 1, 3, 3, 3, 5, 5. Güzel. Peki sıfır baştaysa benim şartım aynı RK'daki gibi, onu ellemiyorum. Sıfırımı ellemiyorum. Burada kaç tane sayı kaldı? 7 tane. Bölü 3 tekrar ediyor 3 tane. 5 tekrar ediyor 2 tane. Tamam. Yani sıfırın başa gelme durumu da 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelmiş. Hemen bunun cevabı da 1260 olacakmış arkadaşlar Edirne. Tamam mı? Böyle durumlarda lütfen bunun tüm durumu kullanırsan çok daha avantajlı olursun. Faktöriyel işlemlerini yapmıyorum ki bu konuda pratikleşmiş olman gerekiyor. Geldim yol sorularına. Çok güzel. Burada da tekrar permütasyon var arkadaşlar. Bunu kullanacağız. A'dan hareket edip B noktasına en kısa yoldan gidecek olan bir kimse kaç değişik yol izleyebilir? Çok güzel. Biz A'dan B'ye hani sadece şu yukarıyı görmeden aşağıda kaç farklı kareden gidecek ona bakacağım. 1, 2, 2 dikey yoldan gidiyor. 3, 4, 5, 6. Toplam 4'ü yatay, ikisi dik olmak üzere 6 faktöriyel kadar yoldan gidecek. Yani yol sayılarını faktöriyel şeklinde yazıyorsun. Tekrar permütasyon gibi, tamam mı? Toplamını yazdım. Dikeylerden kaç tane var? 2 tane var. 2 faktöriyel yazdım. Yataylardan kaç tane var? 4 tane var. 4 faktöriyel şeklinde yazdım. Cevabı bu arkadaşlar. Bu kadar. Çok da rahattır. Hemen şey yapabilirim sonucunu. 2 faktöriyel 2 demek zaten. 4 faktöriyelle götürdüm. Bunu da götürdüm. Cevabım ne gelecekmiş? 15 gelecekmiş arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyorum şimdi. Ha, hocam yukarıyı niye almıyoruz? Almıyorsun. Bir kısmı almaya çalışın, tamam mı böyle şeylerde? Yukarıyı alırsan ikiye bölmek zorunda kalırsın. Bize ondan istemiyor. Biz zaten burada bütün durumları inceliyoruz. Tamam? Orada kafanız karışmasın. Geldim buraya. A'dan hareket edip B'ye uğrayarak C noktasına en yakın yoldan gidecek olan bir kimse kaç değişik yol izler? B'ye uğramak zorundaymış arkadaşlar. O zaman A'dan B'ye gidişte burayı bir hesaplayalım mı? Bak 1, 2, 3 faktöriyel bölü 2 dikey 1 yatay. Tamam mı? B'den C'yi hesaplayalım bir de.
1, 2, 3, 4. Tekrar permütasyonun aynısını yapıyorum. 4 bütün çizgiler, bir tanesi dikey, 3 tanesi yatay. Bu kadar. Bunlar birbirine bağlı olduğu için birine biz yapmıştık sayma prensiplerinde. Uğrayarak dediği zaman birbirine bağlı, yani böyle bir şekilde yapacaksın. Başka bir şart istemiyorum senden diyor. O yüzden bunların çarpılmış şekli senin cevabındır. Yani 3 faktöriyel çarpı bölü 2 faktöriyel. O da 4 faktöriyel çarpı bölü 3 faktöriyel şeklinde yapacaksın. Buranın cevabı 3 gelir. Buranın cevabı 4 gelir. Cevabım 12 gelecek arkadaşlar. Anlaştık mı? A'dan B'ye, B'den C'ye dolaylı olarak gideceği için bütün durumları çarpmak zorundasın. Birbirinden farklı, doğrudan bir isteseydi o durum farklı olacaktı. Başka türlü isteseydi, yani bu tarz isteseydi bizim dediğimiz gibi çarpma işlemiyle olacaktı arkadaşlar. Permütasyon konumuz burada sona erdi. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Lütfen hiçbir konuyla alakalı soru bırakmayın ve ardından en az 2 tane test çözün arkadaşlar. Görüşmek üzere.